Başlandı. Hemen bu konuyla ilgili hem de genel koronavirüs tablosuyla ilgili Yalova Üniversitesi Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Vefik Arıca'dan değerlendirmelerini dinleyelim. Vefik Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar Tarkan Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Üçüncü doz hatırlatma dozu olan BioNTech bugün itibarıyla başladı. Değerlendirmeleriniz neler? Sizden dinleyelim.
Aslında tabii beklediğimiz bizim bir durumdu. Çünkü e, biliyorsunuz ki Nisan ayında, Nisan iki bin yirmi bir yılında BioNTech aşısı ülkemize geldi ve aradan tabii altı ay geçti. Şu an toplam altı aydır ülkemizde BioNTech Pfizer aşısı vuruluyor. Ve yapılan tetkikler sonucu tabii altı ayın sonunda bu antikor bağışıklığın yavaş yavaş azaldı ama tam da öyle sıfıra inmediği e, biliniyor. E, bu ne anlama geliyor? Demek ki altıncı ayın sonunda bir hatırlatma dozuyla beraber genelde yayınlarda, e, bilimsel verilerde altıncı ayın sonunda antikorların yüzde elli civarında düştüğü e, biliniyor. Üçüncü doz hatırlatmayla bu yüzde ellilik koruyuculuk yüzde doksanların üzerine çıkarılabiliyor. Bunu yurt dışındaki diğer ülkeler de e, böyle yapıyor. Çünkü onlar bizden önce başlayan bir takım ülkeler var. BioNTech aşısı Nisan ayından önce, özellikle İngiltere, Almanya, onlar Ocak ayında başladı. Onlar üçüncü doz hatırlatmayı e, yaptılar geçtiğimiz aylarda. Bizim de açıkçası zaten beklentimiz altı ay sonra yapılması yönündeydi ve dün Bilim Kurulu bunun kararını aldı. Özellikle sağlık çalışanları gibi riskli alanlarda çalışanlar altmış yaş üzeri direkt olabilecek ama on sekiz altmış yaş aralığında kronik bir rahatsızlığı sisteme e-nabza işliyse yine otomatik olarak çıkacak. Bu olumlu bir gelişmeydi. Çünkü biliyorsunuz ki vaka sayıları sanki şu an otuz binlerde sabit çakılı kalmış gibi, özellikle bu son otuz kırk bir kırk beş gündür otuz bin aralığında